Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan bir dizi temaslarda bulunmak üzere ve Yeniden Refah Partisi Şanlıurfa İl Kongresi'ne katılmak üzere yirmi sekiz Aralık günü Şanlıurfa'ya gelmesi bekleniyordu. Ancak sabah saatlerinde kentte etkili olan sis nedeniyle Erbakan'ın programı iptal edildi. Genel Başkan Erbakan'ın ilk olarak Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde bulunan bir mekanda basın mensuplarıyla bir araya gelerek gündeme dair açıklamalarda bulunması bekleniyordu. Erbakan'ın basın açıklamasına katılmamasının ardından açıklamayı Karaköprü Belediye Başkanı Nihat Çiftçi yaptı. Karaköprü Belediye Başkanı Nihat Çiftçi, hava muhalefeti nedeniyle Şanlıurfa'ya iniş yapamayan Erbakan'ın çevre illerden birine iniş yapması ve oradan karayoluyla Şanlıurfa'ya gelip Şanlıurfa üçüncü olan il kongresine katılmasını beklediklerini açıkladı.
İl kongremiz olacak. İl kongremize katılacak. Daha sonra Bahçelievler bölgesinde e, esnafımızla buluşacak. Sonra Karaköprü Belediye Başkanlığımızın ziyareti var. Daha sonra da Diyarbakır Kongresi yarın olduğu için Şanlıurfa'mızda e, Genel Başkanımızı uğurlamış olacağız. Hepinize çok çok selamları var. E, şimdi hava sonuçta mevsim kış, e, hava muhalefetini öngöremedik. O sebepten dolayı aramızda olamadılar. Şimdi e, ben e, şunu söyleyeyim. Yani Şanlıurfa'mız e, güzel bir e, gelişme yaşanıyor. Öncelikle e, il başkanımız şu an e, havaalanında. Çünkü komşu illere de inişi gerçekleşebilir. E, İl kongresini planlıyorlar yardımcı arkadaşlarla beraber. E, şimdi ilçe kongrelerimiz bu süreç içerisinde yeniden Refah Partimizin ilçe kongreleri gerçekleşti. Bugün de il kongresini yapacağız. E, teşkilatlarımız yenileme ve genişleme çalışmasıyla daha geniş bir tabana yayılmış olmuş olacaklar. Her kongre yeni bir heyecan, yeni bir umut, yeni bir dönemin başlangıcı olarak görülüyor. Bu başlangıç da yeniden Refah Partimizde kendini gösteriyor. Sağ olsun tabii ki yerel yönetimler e, olarak özellikle otuz Mart iki bin yirmi dört tarihinde gerçekleşen seçimde Şanlıurfa e, her şekliyle bizlere destek verdi. Partimize, adaylarımıza e, destekleri oldu. E, biz de bu anlamda her zaman Şanlıurfalı hemşehrilerimize minnettar olduğumuzu, onların hizmetkarı olduğumuzu, onların emrinde olduğumuzu, e, belediyeci